Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen B serisi birinci ünite test yedi ile dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuzda dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak ilk sorumuzda dersimize başlayalım. Birinci sorumuza baktığımız zaman aşağıda birer tanesinin uzunluğu ve kütlesi verilen A tane mavi renkli özdeş çubuk ile B tane mor renkli özdeş çubukların toplam kütleleri eşittir gençler. Burada ağırlıklar yani yedi yüz yirmi gramla beş yüz altmış gramlardan gençler, evet, toplamları eşit olacak. A tane mavi renkli çubuk ile B tane mor renkli çubuk kısa kenarları çakışacak biçimde ucuca aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Buna göre K L doğru parçasının gençler K L arasındaki uzunluğun en az kaç santimetre olduğunu soruyor. Gençler burada ağırlıklar birbirine eşit olacağına göre o halde yedi yüz yirmi ile evet beş yüz altmışın ne olması gerekir? Ortak katı olması gerekir. Gençler yedi yüz yirmi ile beş yüz altmışın arkadaşlar ekok değerini bulalım. Evet, en küçük ortak katını bularak sorumuzun çözümüne başlayalım. E, sevgili arkadaşlar, ekokta biliyorsunuz ikiden başlayarak bölüyoruz. Evet, normalde kuralımız bu ama daha büyük sayılara da bölebilirsiniz diyelim. yedi yüz yirmiyi ikiye bölersek üç yüz altmış, beş yüz altmışı bölersek iki yüz seksen. Tekrar ikiye bölüyorum. E, üç yüz altmışı ikiye bölersek yüz seksen, yüz kırk. Tekrar ikiye bölüyoruz doksan, yetmiş. Tekrar ikiye böldüm kırk beşe, otuz beş. E, ikiye bölünmez arkadaşlar, üçe bölelim. kırk beş üçe bölünürse on beş. otuz beş bölünmez, aynen yazdım. E, tekrar üçe bölüyorum beş. otuz beş bölünmez. beşe böldüm bir, yedi. yediye böldük bir. Buradaki tüm sayılarımızın çarpımı gençler yedi yüz yirmi ile beş yüz altmışın ekok değerini verecek. O halde yedi yüz yirmi virgül beş yüz altmış diyorum. Şöyle ekok diyelim. bir, iki, üç, dört tane iki gençler. iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı beş çarpı yedi. E, gençler iki üzeri dört on altı idi. on altı çarpı dokuz çarpı beş çarpı yedi. E, şöyle yapalım gençler. on altı ile beş çarparsak seksen yapar. E, seksen dokuz kere yedi altmış üç yapar. seksen çarpı altmış üç diyorum. E buradan gençler şöyle altı altı yazıp çarpalım. altmış üç ile sekseni çarpıyorum. E, sıfırı görmeden çarparsak sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki. sekiz kere altı kırk sekiz, iki daha elli. Bir de sıfır ekledim beş bin kırk.
beş bin kırk sevgili gençler, beş bin kırk e, gram ne olması gerekiyor? Evet, maviden beş yüz, e, beş bin kırk da gençler e, mordan, yani beş yüz altmış gramlıklardan olacak. O halde kaçar tane olduğunu bulabilmek için beş bin kırkı pardon yedi yüz yirmiye böleceğim. Bir de gençler beş bin kırkı beş yüz altmışa bölmemiz gerekiyor. Evet gençler, beş bin kırkı yedi yüz yirmiye bölersek arkadaşlar yedi tane mavi çubuktan gerekir. beş bin kırkı beş yüz altmışa bölersek de dokuz tane mavi çubuktan kullanılır diyoruz. E, uzunluklar gençler yüz yirmi ile seksen santimetreydi. O halde şöyle yazalım. yedi çarpı yüz yirmi artı dokuz çarpı seksen. yedi ile gençler yüz yirmi çarparsak sekiz yüz kırk yapar. Artı dokuz kere sekiz de yedi yüz yirmi santimetre yapar. Evet, sekiz yüz kırk ile yedi yüz yirmi toplarsak ne yapıyor gençler? bin beş yüz altmış santimetre olur. Sorumuzun yanıtı diyelim ve bin beş yüz altmış yanıtını gördüğünüz gibi A seçeneğinde işaretleyelim. Evet sevgili gençler, devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. İkinci sorumuzda aşağıda Kemal'in bir teknoloji mağazasından aldığı laptop ve tablet gösterilmiştir. Buna göre Kemal'in laptopa ödeyeceği toplam para miktarı, evet gençler, laptopa ödeyeceği toplam para miktarı tablete ödeyeceği toplam para miktarından fazla olduğuna göre bu iki ürün için ödenecek toplam miktar en az kaç T L'dir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle şuradaki bilgileri okuduğumuz zaman Kemal laptopun bin T L'sini peşin ödedikten sonra geriye kalan evet, kısmını gençler dört yüz T L'lik veya beş yüz T L'lik eşit miktarlarda eşit taksitlerle ödeyebilmektedir. Demek ki gençler bin lirasını peşin ödedikten sonra geriye kalan kısım dört yüz ile beş yüzün ortak bir katı olması gerekir. Tablette de bin iki yüz elli T L'sini peşin ödedikten sonra yine geriye kalan kısmını üç yüz T L ile üç yüz elli T L gençler seçenekleri var. Her ikisi üç yüz veya üç yüz elli T L'lik eşit taksitlerle ödeyebilmektedir. Demek ki gençler tablette evet bin iki yüz elliyi ödedikten sonra üç yüz veya üç yüz ellinin kalan kısmı gençler ortak katı olması gerekir. Öncelikle gençler dört yüz ile beş yüzün ortak katı şöyle dört yüz beş yüzün ekoku gençler en küçük ortak katı. Evet, istersek e, algoritma ile yapabiliriz gençler. Bakın her ikisinin ortak katının artık iki bin T L olduğunu söyleyebiliriz. Peki iki bin T L veya katı şeklinde düşüneceğiz. üç yüz ile üç yüz ellinin ekoku gençler üç yüz ile üç yüz ellinin en küçük ortak katı da iki bin yüz T L'dir. Şimdi gençler şöyle düşüneceğiz. Ee, burada önemli olan nokta arkadaşlar, bakın laptopa ödeyeceği para miktarı toplamdaki para miktarı tablete ödeyeceğinden fazla olması gerekiyor. O halde bizden en az istediği için tableti gençler belirleyebiliriz. bin iki yüz ellisini peşin vermiştim. En az bir taksitte gençler, yani toplamda ilk kat olarak da iki bin yüzü alırsam tableti ödeyeceği para sevgili gençler üç bin üç yüz elli T L'dir. Laptopu öyle ayarlayacağız ki gençler iki bin veya iki binin katı şeklinde düşüneceğim ve üç bin üç yüz elliyi geçmesi gerekiyor. Öncelikle şöyle yapalım, bakın bin lirasını peşin verelim. E, ilk ortak katta gençler eğer iki bin lira olursa bin ile iki bin toplamı arkadaşlar üç bin lira yapar. Bakın üç bin lira üç bin üç yüz elliden fazla değildir. O halde ne düşünmem gerekiyor? iki bin değil, iki binden sonraki katını düşüneceğiz. Evet, ikinci kat olarak düşünürsek dört bin lira olsun. dört binde hem dört yüzün hem de beş yüzün evet, ikinci ortak katıdır. O halde buraya beş bin lira verilir. Ve beş bin T L'de üç bin üç yüz elliden fazladır. Evet gençler, toplamda o halde ödeyeceğimiz para beş bin lira tablete, üç bin üç yüz elli T L'de evet gençler tablete verilir. Birisi laptopa, birisi tablete verilir. Ve sekiz bin üç yüz elli T L ile sorumuzun yanıtını gördüğünüz gibi C şıkkında işaretleriz. Evet sevgili gençler. Devam ediyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Evet, ön yüzünün alanı doksan sekiz santimetre kare olan dikdörtgen kağıdın kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olup aralarında asal değildir. Evet, aralarında asal değildir diyor. E, bu kağıt şekil ikideki, şekil birdeki gibi kısa kenarına paralel olacak biçimde kesilerek iki parça ayrılmıştır. Yani öncelikle şu doksan sekizin evet çarpanlarını ayırarak vermemiz gereken kenar uzunluklarını bulalım. Şimdi bir kere doksan sekiz, ikiye bölünürse gençler kırk dokuz olur. üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yedi kere on dört de doksan sekizdir. Aralarında asal değil dedi gençler. O halde bir ile doksan sekize, iki ile kırk dokuzu alamayız. Bakın yedi ile on dördü almam gerekiyor. Demek ki buraya yedi diyeceğim. Buraya da on dört santimetre diyeceğim. Gençler bu yedi ve on dört santimetreyi öyle bir şekilde parçalayacağız ki bakın bilgimizi okuyalım. Şekil birde elde edilen iki parçanın kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olup uzun kenarları, evet, uzun kenar uzunlukları aralarında asaldır. Burası önemli. Buna göre bu iki parçanın ön yüzlerinin alanları farkı en az kaç santimetre karedir diyor. Gençler zaten şu kısa kenar, bu e, kenarlarımız belli. Ben on dördü arkadaşlar yedi yedi parçalayamam. yedi ile yedi aralarında asal olmazlar. O halde şöyle düşünelim. altı ile sekiz dersem Şimdi lütfen buraya dikkat edelim. altı ile sekiz diyorum ve artık uzun kenarlara dikkat ediyoruz. Bakın birinci parçanın uzun kenarı gençler burada yedidir. İkinci parçanın uzun kenarı sekizdir. Çünkü birisi altıya yedi oldu, diğeri yediye sekiz oldu. Ama uzun kenarlar aralarında asal oldu. Şartımızı sağladığımıza göre evet artık alanları bulabiliriz. altı kere yedi, bakın bunun alanı kırk iki yapar. yedi kere sekiz elli altı yapar. O halde elli altıdan kırk ikiyi çıkartırsak alanları farkı on dört santimetre kare olur diyoruz. Ve on dört santimetre kare yanıtını evet A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. O merkezli bir daire çizildikten sonra bu dairenin üzerine birer köşeleri O noktası ile olan iki dikdörtgen çizilmiştir. Yeşil renkli dikdörtgenin alanı iki yüz elli santimetre kare ve mor renkli dikdörtgenin alanı doksan altı santimetre karedir. Buna göre K L, evet gençler K L dediğimiz bakın buradaki x'in değeri en az kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi gençler lütfen buraya dikkat edelim. Bakın buradaki yeşil renkli dikdörtgenin kısa kenarı ile evet, uzun renkli, e, mor renklinin gençler uzun kenarı, her ikisi de yarıçap gençler. Bunlar yarıçap. Yani bunların eşit olması gerekiyor. E, gençler burada alanları verdiğine göre ve en az değer istediği için gençler ne yapmam gerekir? Buradaki yarıçaplara en büyük değerleri bulmam gerekir. Yani hem iki yüz elli ikinin hem de doksan altının gençler E B O B değerini bulmamız gerekir. iki yüz elli iki ile doksan altının öncelikle E B O B'larını bulalım gençler. Şöyle ikiden başlayarak bölelim. iki yüz elli ikiyi ikiye bölersek yüz yirmi altı, doksan altıyı böldüm kırk sekiz. Ortak olduğu için işaretledim. Tekrar ikiye böldüm altmış üç, kırk sekizi böldüm yirmi dört, işaretledim. Gençler ikiye bölünmezler mesela yirmi dört değil ama direkt üçten başlayarak devam edelim. üçe bölersem yirmi bir, sekiz. Evet gençler yirmi bir ile sekiz aralarında asal olduğu için artık bunu devam ettirmemize gerek yok. O halde ben E B O B'ları bulurken iki çarpı iki çarpı üçten evet on iki santimetre olarak E B O B'unu buluyorum. on iki santimetre gençler bakın burası on iki santimetre, burası yine on iki santimetre. Peki iki yüz elli iki gençler on ikiye böyle artık ben buradaki direkt x'i bulalım. Diğer kenarlara ihtiyacım yok. E şuradaki gençler O L uzunluğuna dikkat ediyorum. Evet alanı doksan altı ise doksan altıyı on ikiye bölersek bakın burası sekiz santimetredir. Yarıçapın tamamı on iki idi. O halde x'i bulabilmek için on ikiden sekizi çıkartırız.
Buradaki K L uzunluğu yani X'in değeri dört santimetre olur deriz. dört santimetre yanıtını da evet, Denizli seçeneğinde işaretleriz. Beşinci soruyla devam ediyorum. Taban ayrıtları altmış desimetre olan kare prizma şeklindeki iki farklı su deposu aşağıda gösterilmiştir. Her iki deponun ön yüzündeki ardışık iki çizgi arasındaki uzaklık desimetre cinsinden tam sayı ve her iki depoda da çizgiler arası mesafeler birbirine eşit olacak şekilde bölümlere ayrılmıştır. üç yüz altmış desimetre ve altı yüz desimetre uzunluğundaki iki ip sırasıyla birinci ve ikinci depoya görseldeki gibi artmayacak şekilde sarılmıştır. E, taban yüzeyleri hariç gençler en alt tabana evet sarılmayacak. Peki buna göre bu her iki depodaki ardışık iki çizgi arasındaki uzaklık en fazla kaç desimetredir diye soruyor. Evet gençler, şimdi sarılan ipleri incelediğimiz zaman birinciye gençler üç yüz altmış santimetre ip sarılmıştı. Bakın şurası altmış arkadaşlar. O halde ben üç yüz altmıştan altmışı çıkartırsam evet, yan yüzeyine sarılan ipin uzunluğunu buluruz. Bakın bu üç yüzdür. O halde ben üç yüzü ikiye böldüğümü düşünüyorum. Evet, buradaki yüksekliğimiz yüz elli santimetre. Ya aynı şekilde ikinci depoyu incelediğimiz zaman sarılan ipin tamamı altı yüzdü. altı yüzden altmışı çıkarıyorum. beş yüz kırk desimetre yapar. beş yüz kırkı da ikiye böldüğümüzü düşünelim. Bu da iki yüz yetmiş desimetre. Bakın şurası da iki yüz yetmiş desimetre. E bu aralıklar, çizgilerin aralıkları birbirine eşit olacak gençler. O halde ne düşünüyoruz? En büyük değerini bulabilmek için yüz elli ile iki yüz yetmişin E B O B değerini bulmamız gerekir. Böyle yüz elli ile iki yüz yetmişi asal çarpanlara ayırarak evet E B O B'larını bulalım. ikiden başlayarak bölebiliriz gençler. yüz elli ikiye böldüm yetmiş beş. iki yüz yetmişi böldük yüz otuz beş. Her ikisini böldüğü için işaretledim. Böyle üçe bölersem yirmi beş, kırk beş. Her ikisine böldü işaretledik. E, gençler şöyle üçe bölersem on beş, yirmi beş bölünmez. üçe böldük beş, yirmi beş bölünmedi. beşe böldüm bir, beş. Her ikisini böldü. beşe böldük bir. O halde iki çarpı üç çarpı beşten otuz desimetre olur sevgili gençler. Bakın şuradaki iki çizgi arasındaki mesafe diyoruz. Zaten bizden de bunun en fazla değerini istemişti. O halde otuz yanıtıyla Bolu seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Evet, devam edelim gençler. Altıncı soruya geçelim.
Aşağıdaki şekilde verilen dört ayaklı masalarını yapmak isteyen bir marangozun elinde bir tam yüzde on iki metre ve bir virgül kırk dört metre boylarında iki farklı tahta blok vardır. Marangoz kalınlıkları eşit bu iki tahta bloğun parçaların uzunluklarını santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde her ikisini birbirine eşit ve olabilecek en büyük uzunlukta parçalara bölmüştür. Gençler birbirine eşit ve en büyük uzunluk demek aslında direkt ne demektir? E B O P'lar demektir. Daha sonra her bir masa için aynı renk olmak şartıyla gençler dörder tane ayak takmıştır. Marangoz bu şekilde en fazla kaç masanın ayağını eksiksiz bir şekilde tamamlamıştır diye soruyor. Gençler bir virgül on iki metre biliyorsunuz yüz on iki santimetreydi. bir virgül kırk dört de yüz kırk dört santimetredir. Peki şimdi bunların E B O P'larını bulmamız gerekiyor gençler. Çünkü en büyük ve birbirine eşit dedi. Şöyle yüz on iki ile yüz kırk dördün E B O P'larını bulmak için e, asal çarpanlarına ayıralım. ikiden başlayarak bölüyorum. elli altı, yetmiş iki. Her ikisini böldü işaretledik. ikiye böldük yirmi sekiz, otuz altı. Tekrar ikiye böldüm on dört, on sekiz. Tekrar ikiye bölelim gençler. yedi, dokuz. Şimdi bakın yedi ile dokuz aralarında asaldır. Bölme işlemini burada bırakabiliriz. O halde E B O P değerleri, yani bu aslında kesilecek parçaların uzunluğu iki üzeri dörtten on altı santimetredir. Demek ki gençler on altı santimetre. Peki kaçar parça olacak? yüz on ikiyi on altıya bölüyorum. E buradan sevgili gençler yüz on ikiyi on altıya bölersek yedi parça elde edilir. yüz kırk dördü on ikiye bölerse, on altıya bölersem buradan da dokuz parça elde edilir. Şimdi aynı renkten takacağımız için gençler dörder ayak takacağız. Bakın burada gençler yedi parçanın dördünü kullanırız. Evet, bir masa elde edilir. üç tanesi artar. E, dokuz parçadan gençler dört dört sekiz yapar. sekiz tane parçayı kullanarak iki masa elde edebiliriz. Bir parçası artar. O halde toplam masa sayısı bir artı ikiden üç masa elde edilir tam olarak diyelim. Ve üç masa yanıtını evet C şıkkında doğru yanıt olarak işaretleyelim. Evet, yedinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen yürüyüş yolunun uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayıdır. Başlangıç çizgisi hariç her on sekiz metre, evet bu hariç gençler başlangıca yerleştirilmeyecek. Her on sekiz metre aralıklarla sarı, her yirmi dört metre aralıklarla mavi renkli çizgiler görseldeki gibi çekilmiştir. Aynı hizaya denk gelen sarı ve mavi renkli çizgiler yeşil renkli görülmektedir. Yürüyüş yolunda sadece bir tane yeşil renkli çizgi görüldüğüne göre Evet, uzunluğu, bu yolun uzunluğu en fazla kaç metredir diye soruyor. Şimdi gençler sarı ve mavi renkli çizgiler üst üste geldiğinde yeşil olacak. O halde şöyle düşünelim. on sekize yirmi dördün ekoklarında gençler aynı anda çizilmiş demektir. Evet, on sekize yirmi dördün öncelikli bir ekok değerini bulalım. Bir ikiden başlayarak bölüyorum. on sekizi ikiye böldük dokuz, yirmi dördü böldüm on iki. ikiye böldüm dokuz bölünmez, aynen yazdım altı. ikiye böldüm dokuz bölünmez üç. üçe böldüm bir, üç. üçe böldük bir. Gençler buradaki sayıların çarpımı bir, iki, üç tane iki. iki üzeri üç çarpı üçün karesinden sekiz kere dokuz demektir. Bu da yetmiş iki metre demektir. yetmiş ikinci metrede gençler üst üste gelecek. Ve yolda gençler bir tane yeşil çizgi görülecek. Demek ki yetmiş iki gençler bir de yolunda uzunluğunu en fazla istediğini unutmayalım. Bakın şöyle düşünelim. yetmiş ikide üst üste geldi. İkinci çizgi gençler, ikinci yeşil çizgi yüz kırk dörtte olur. Yolun uzunluğu istediği için gençler yüz kırk dörtten bir önce yolun uzunluğu eğer ben yüz kırk üç metre dersem en fazla değeri dediği için yüz kırk dörtten bir önceki doğal sayı düşünmemiz gerekir. Evet, yolumuzun uzunluğu en fazla olarak yüz kırk üç metre olur diyelim ve C şıkkını doğru cevap olarak işaretleyelim. Evet, sekizinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda bir markette satılan iki farklı çikolatanın adet fiyatı ve adet ağırlığı verilmiştir. Bu markette salı günü satılan A ve B çikolatalardan elde edilen gelir miktarının eşit olduğu bilinmektedir. Buna göre bu marketin salı günü iki çikolata çeşidinin yapmış olduğu toplam çikolata satışı en az kaç gramdır diye soruyor. Şimdi gençler gelirler eşit olacağı için on sekiz ile on altının ne olması gerekir? Evet, fiyatlarının birbirine eşit olması gerekir. Yani ekoklarını bulmamız gerekir. Böyle on sekiz ile on altının ekokunu bulalım. ikiye böldüm dokuz, sekiz. Gençler sekiz ile dokuz aralarında asaldır. O halde bakın şöyle yapabiliriz. Hem sekizi hem dokuzu hem ikiyi çarparak ekokunu bulabiliriz. Veya devam ettirelim. Yine klasik olarak çözelim. ikiye böldüm dokuz bölünmedi dört. ikiye böldüm iki, dokuz bölünmez. ikiye böldüm bir, dokuz. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın burada bir, iki, üç, dört, iki üzeri dört çarpı üçün karesi. on altı çarpı dokuz olur gençler. Evet, on altı ile dokuz çarparsak da dokuz kere altı elli dört. Evet, dokuz kere bir dokuz. Evet, beş daha on dört. yüz kırk dört T L olur elde edecek gelirler gençler. Evet gençler, şimdi yüz kırk dördü on sekize bölersem A çikolatalardan kaç tane e, aldığımızı buluruz gençler. Şöyle yüz kırk dört bölü on sekiz diyorum. Gençler yüz kırk dördü on sekize bölersek evet sekiz tane, evet sekiz tane A çikolatadan alırız. Peki e, yüz kırk dördü on altıya bölersem B çikolatalarından dokuz tane alırız. Gençler A çikolatanın bir tanesi otuz gramdı. O halde sekizi otuzla çarpıyoruz. Bunlardan iki yüz kırk gram çikolata alınır. Ee, B çikolatanın bir tanesi yirmi dört gramdı. dokuzda yirmi dördü çarparsak iki yüz on altı gram da B çikolataların toplamıdır. Bu ikisinin toplamı sevgili arkadaşlar. Evet. altı, beş ve dört. dört yüz elli altı gram olur diyelim. dört yüz elli altı gram yanıtında gördüğünüz gibi C şıkkında doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.